Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gerçekten yorumunun önemli olduğu bir soru çözeceğiz. T Y T'de bunun biraz daha basit versiyonu gelebilir. Ama sen ne yapacaksın? Aynı yorumla belki soruyu çözeceksin. O yüzden bence oldukça önemli bir soru. O yüzden de sizinle paylaşıyorum değerli öğrencilerim. Şimdi hazırsanız soruya bakalım. Bir A sayısı verilmiş. Hatta bu A sayısı bin dokuz yüz doksan sekiz basamaklı bir sayıymış. Ve A sayısı doksan bir ile tam bölünüyor. Buna göre B sayısı verilmiş. Bu sayı da bin dokuz yüz doksan sekiz basamaklı. on üç ile bölümden kalan nedir diyor sevgili gençler. Şimdi öncelikle size şunu hatırlatmak istiyorum. Mesela dört basamaklı bir sayımız olsun. Arkadaşlar bunu şu şekilde parçalayabiliriz. Bakın A B'den sonra iki basamak var. Dolayısıyla iki tane sıfır geldi. Peki bunu daha fazla nasıl yazabilirim? A B çarpı yüz şeklinde artı C D. Öyle değil mi? iki sıfır var, çarpı yüz şeklinde yazabilirim. Bu, e, buradaki açılım bence oldukça önemli. Çünkü bu soruda bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi A sayısının şu kısmı ile B sayısının şu kısmı aynı. Bu bin dokuz yüz doksan sekiz B sayısının içinde değil. bin dokuz yüz doksan sekiz basamaklı diyor. O zaman arkadaşlar bu aynı olan kısma X diyelim. Bakın buraya X diyorum. Hatta istersen N P kısmına da Y de fark etmez. Ya da aynı şekilde bırak. Hiç fark etmez. Y diyelim. O zaman A sayısı X Y sayısına eşit mi oldu? Evet. Peki X sayısının sağında kaç tane basamak var? iki tane. O zaman arkadaşlar ben bunu çözümlerken şöyle çözümleyebilirim. Bu şekilde. Çünkü Y dediğim ifade iki basamaklı. Dikkat edin arkadaşlar. X'ten sonra iki tane basamak var. Ve bunu yazarken yüz x artı Y şeklinde yazarım. Hatta arkadaşlar bu ifade doksan bir ile tam bölünüyor. Bunu da on yedi, on yedi demeyelim, on üç çarpı yedi şeklinde gösterirsek on üç çarpı yedi çarpı K olacaktır. Yani yüz x artı Y sayısı burada doksan birin katına eşit olacaktır. Buraya kadar tamamdır inşallah. Şimdi B sayısına bakalım arkadaşlar. Evet, buraya Y dedik, buraya X dedik. Dolayısıyla bu sayı Y X oldu. Ama dikkat ederseniz Y'den sonra tamamı bin dokuz yüz doksan sekiz basamaklı ya. İki basamağı burada var. O zaman N P'den sonra bin dokuz yüz doksan altı basamak vardır.
Orada arkadaşlar tıpkı burada yaptığımız gibi buraya iki sıfır koyduk. Burada da bin dokuz yüz doksan altı basamak varsa bin dokuz yüz doksan altı tane sıfır yazılması gerekir. Böyle yazmak yerine ben de diyorum ki y çarpı on üzeri bin dokuz yüz doksan altı yazalım. Böylelikle y'den sonra bin dokuz yüz doksan altı tane sıfır olmuş oldu. Artı x diyorum sevgili gençler. Evet, B sayısını da bu şekilde çözümlemiş olduk. Arkadaşlar şimdi şuradaki ifadeye dikkat edin lütfen. Bana burada y lazım. Şimdi bu ifadenin on üç ile bölümünden kalanına bakacağım. Arkadaşlar on üç ile bölünebilmesi için tabii ki katına bakacağız. Mesela yüz x'e en yakın ne var? doksan bir var. Yani ben burada yüz x'i doksan bir x artı dokuz x şeklinde parçalarsam doksan bir x burada on üçe tam bölünür. Fakat dokuz x tam bölünmez. Dolayısıyla kalan dokuz x olur. Artı y eşittir. Arkadaşlar eşitliğin sağ tarafı da on üçün katı olduğu için on üçe tam bölünür, sıfır olur. Burada y gördüğümüz yere eksi dokuz x yazacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Ne dedik? Eksi dokuz x dedik. Çarpı on üzeri bin dokuz yüz doksan altı artı x. Biz buradaki ifadenin on üç ile bölümünden kalanına bakacağız. Ama burada ne var? on üzeri bin dokuz yüz doksan altı. Peki bunun on üç ile bölümünden kalan nedir? İşte arkadaşlar onun için şöyle yapacağız. Sırasıyla gideceğiz. Önce on üzeri bire bakalım. on üzeri bir ona eşittir. onun on üç ile bölümünden kalan ondur. Şimdi on üzeri ikiye bakalım. on üzeri iki yüzdür. on üç ile bölümünden kalan dokuzdur. Bakın arkadaşlar doksan bir. yüze en yakın on üçün katı doksan birdir. Dolayısıyla kalan dokuzdur. on üzeri üç dediğimde bin gelir. on üç ile bölümünden kalan nedir? bini on üçe bölüp de bulabilirsin. Ya da dokuzda onu çarpıp doksan deyip on üç ile bölümünden kalanı yazabilirsin. Nedir o zaman arkadaşlar? Kalan on iki. Şimdi on üzeri dörde bakıyorum. Kalan on iki çarpı ondan yüz yirmi. yüz yirminin ise on üç ile bölümünden kalan e, burada yüz on yedi kalan üçtür. Şimdi devam edelim. on üzeri beşe bakalım. üç çarpı ondan otuz gelir. otuzun on üç ile bölümünden kalan yirmi altı en yakındır arkadaşlar. dörttür. Diyeceksiniz ki hocam nereye kadar gideceğiz? Kalan bire kadar. Şimdi arkadaşlar on üzeri altıya bakalım. dört çarpı ondan kırk gelir. kırkın on üç ile bölümünden kalan birdir. Şimdi kırka en yakın katı otuz dokuzdur. Dolayısıyla kırkın on üç ile bölümünden kalan birdir.
Kalan biri bulduk mu? Evet. on üzeri altı on üç ile bölündüğünde kalan biri vermektedir. O zaman arkadaşlar burada bin dokuz yüz doksan altının içinde kaç tane altı var? Ona bakalım. Burada şu şekilde ilerlediğimizde on iki kalan dört olmaktadır. Arkadaşlar on üzeri bin dokuz yüz doksan altı ifadesini on üzeri altının üç yüz otuz ikinci kuvveti çarpı kalan dört olduğu için on üzeri dört şeklinde yazarız. Zaten on üç ile bölünen kalan birdir. birin üç yüz otuz ikinci kuvveti bir olmaktadır. Peki on üzeri dördün on üç ile bölünen kalanı nedir? Kalan üçtür. Demek ki buraya üç yazacağız arkadaşlar. Ve ifade eksi yirmi yedi x artı x'ten eksi yirmi altı x olur. yirmi altı on üçün katı olduğu için de sevgili gençler tabii ki on üç ile bölümünden kalan sıfır olur. Cevabımız Edirne'dir. Şimdi burada şuraya aldırış etmeyin. Dedim ya, daha basit versiyonu gelebilir. Kuvveti düşük olabilir. Senin işlem yapabileceğin halde sorulabilir. Burada yorumu mutlaka öğrenin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.